Ee, benim için de bu ilk oldu e, İsviçre'de. Herkes hoş geldi. Ee,
Hoş bulduk sana.
Başkanımız e, Mesut Ece sağ olsun e, herkese ön ayak oldu. Buraya kadar geldi. Buraya ihaleyi düzenledi. İş burada ihale düzenlemek, para kazanmak farklı bir niyetimiz yok tabii. E, amaç burada muhabbet, bir farkındalık. E, biz ihalemize başlıyoruz. Sağ fazla elimizde fazla kuş yok. Sağ olsun e, iyi kuşlar geldi, uçan kuşlar geldi. Ben kısaca bu kuşları tanıtayım. E, ilk çıkacak kuş,
İçine koyabiliriz.
bu kuş şu anda hazır. Yavru ekesi.
Maşallah.
E, kuş her şeyle dört dörtlük oyunlar sergiliyormuş. Kasım özellikle uçan ve e, iyi oyunlar sergileyen kuşu bilinçli olarak getirdi. Yani ihaleye kötü kuş gelme, e, getirmek istemedi. Bizzat uçurduğu kuşu getirdi. E, Kasım'ın demesine göre kuş on on beş tane e, atlıyor. E, on, e, on beş yirmi metre civarında oyun sergiliyor. Kuş e, Sivas kuşu bir taraf değil mi?
Ka- Sivas'la Aa, Konya kuşu karışık.
Aynen. Kuş e, erkek bir kuş.
Erkek.
E, taban fiyatı yok, hiçbir kuşta yapmayacağız. Serbest fiyattır. E, fiyat vermek isteyen arkadaşlarımız var mı?
yirmiden bir açılış yapalım o zaman.
yirmi Sinan abiden.
Hadi yirmi.
Başka fiyat vermek isteyen var mı bu kuşa?
Şöyle bir şey daha değinmek istiyorum. Ee, arkadaşlar, yani memleketten gelen kuşlar en kral olsa bile sağlık nedeniyle ayakta kalmıyorlar. Biz burada sağlıklı kuş, uçmuş, buranın iklimine uymuş bir kuşu size sergiliyoruz. Amacımız bundan bir şey değil. Sadece o muhabbeti. Nasıl olsa biz biz kuş uçurduğumuz zaman o atmosferi yakalattırıyorsak ki kuşçu adama, ben diyorum elinizde varsa beş seferi geçen o atmosferi yakalayın ki siz yarın öbür gün o beş sefer değil de on yirmi seferlik bir kuş bize izlettireceksiniz. İşte ihalenin amacı bu. Yemeğimizi yedik, tatlılarımızı yedik. Bu ihalenin amaçları bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Az ve öz sağlıklı kuşlar getirip insanlara bir nevi sahiplendireceğiz. Dediği gibi bu kuş uçan bir kuş.
Evet, dediği gibi uçan bir kuş. E, genel olarak hazır bir kuş. Sinan arkadaşımız bu kuşa fiyat verdi. yirmi euro. Bu kuşa fiyat vermek isteyen, destek vermek isteyen var mı?
yirmi lira benden.
E, yirmi euro kulüp başkanından kırk euro oldu.
On da benden.
on euro Hüseyin abiden elli oldu.
Onu da benden Sinan arkadaşa.
Kuş sahibinden e, on euro geldi, altmış euro oldu.
Başka fiyat vermek isteyen var mı bu kuşa?
Yeni gelen arkadaşlar herkese iyi günler arkadaşlar. İsviçre'deyiz.
Hadi on euro da ben vereyim kardeşime.
on euro abimden, Coşkun abiden yetmiş oldu. Başka destek vermek isteyen var mı? Başka destek vermek istemeyen varsa, başka fiyat vermek istemeyen varsa bu kuş Sinan abimize hayırlı uğurlu olsun.
Berat Ahmet Şentürk, Salman kardeşim sen de hoş geldin.
Güzel kuş görünmüyor.
Üçü de kardeş.
Sedat Gülsen.
Bir tanesi bu e, ön tepe olmayan hiç uçmamış.
Sedat Gülsen sen de hoş geldin kardeşim.
Diğer ikisi de e, biri çökmeye başlamış, biri hava oyununda. Bunlar Kırıkkale kuşu. Urfalı Emmi'nin kuşları, daha doğrusu oradan Kasım'a e, hediye edilmiş. Kuşlar üst düzey kuşlar. Bunlar kuşların anne babası izlenmiş. E, burada İsviçre'de bilinen kuşlar bunlar. Bu kuşlara tek tek fiyat vermek isteyen de olabilir. E, üçüne toplu bir fiyat vermek isteyen de olabilir. İki erkek bir dişi. Bu, bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı?
Ben, ben ona yirmi euro veriyorum ya.
Verilecek mi? Ee, yirmi euro bu kuşa geldi. Destek vermek isteyen, fiyat vermek isteyen var mı? Onda benden alacağım. Onda Mehmet Sarı'dan
Mehmet Canım, Mehmet Canımızdan da on lira.
Onda benden.
kırk oldu Sinan abiden.
kırk oldu arkadaşlar.
on da Kasım'dan elli oldu. on da e, Hüseyin abiden elli oldu.
Arkadaşlar Ferhat arkadaşımız on lira da benden diyor.
on euro da Ferhat'tan altmış oldu.
Ferhat Taşar arkadaşımız işi gücü rast gelsin.
Arkadaşlar, kuşa başka fiyat vermek isteyen var mı? Arkadaşlar fiyat vermek isteyen yoksa bu kuş Coşkun abimize hayırlı uğurlu olsun.
Salih Nesim abi hoş geldiniz abi.
Abi hayrını gör.
Güle güle beslesin.
Güle güle uçur.
Hayırlı olsun. Coşkun abi kaçırmıyor ya. Çat çut. Güzel kuş gördü mü hiç kaçırmıyor vallahi. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten yani bu üç kuştan aralarında favori gördüğüm kuş bu. Arkadaşlar bu kuşlara fiyat vermek isteyen var mı?
Sinan sen de hoş geldin. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar buradan fiyat verebilir.
Arkadaş buraya bir fiyat versin. <laughs>
Vallahi benim bir yerim olsa.
Senin yer sıkıntın var.
<laughs> Aynen yer sıkıntı.
Başka bu kuşlara fiyat verme.
O yirmi yirmi frank başlayalım ya.
Tamam yirmi.
Ee, İrfan İrfan abiden yirmi frank, yani euro diyelim biz.
Frank euro diye hesap
Ya burayı frank,
<laughs> Biz euro olarak yönetiyoruz.
fark
Şahin, burayı frank olarak çevir.
Ya haklısın da ağız
Ağız alışkanlığı.
Şimdi burada, burada kimsede mesela,
alışkanlığı. <laughs> Ağız alışkanlığı.
Ağız alışkanlığı.
burada kimsede euro yoktur mesela.
Ee, tamam, tamam
Bende yok euro.
Yo yo ya zaten o da biliyor da
haklısın.
Osman sen de hoş geldin.
ağız alışkanlığı.
Ee, ön, te, ön tepe ön tepeye e, yirmi frank fiyat verildi.
Aleyküm selam. Hoş geldin kardeşim. Şeref abi sen de hoş geldin.
Destek vermek isteyen var mı?
Arkadaşlar canlı yayında olup da fiyat vermek isteyenler verebilir.
on frank veriyorum destek.
Sinan abi on frank.
On da
Coşkun abi on frank kırk frank. Hüseyin abi on frank elli.
Oo, İtalyan şey bırak bırak.
Benden de onlara. Ama yazarım, unutmayalım.
on frank e, başkan başkanımızdan
Bu be.
altmış.
altmış.
Evet altmış.
Maşallah iyi saydın işin Şahin.
Burada frank çok mu? Ben çok aldım.
Tabii ya, matematiğiniz iyidir ya.
Aa,
<laughs>
Esnaf adamsın yani.
şimdi
Arkadaşlar bu kuşa destek vermek isteyen var mı?
Evet, Konyalı Ömer arkadaşımız Hollanda'dan.
Arkadaşlar kuşumuz fiyat vermek isteyen yoksa bu kuşumuz İrfan abimize hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldin. Arkadaşımız.
Hayrını görsün. Abi kuşun hayrını gör.
Bir kadar hayrını gör abi.
Güle güle uçur.
Hayırlı olsun.
Abi baba baba vurdu.
Abi uçmamış kardeşlerine fiyat vermek isteyen var mı?
Abi ben uçururum.
Kırıkkale kuşu. Bak bu, bu da demek ki kuşların özünde ön tepe tepede yok. Bu kuş hiç uçmamış.
Yani yapıyor.
Sağ olasın Ömer kardeşim.
İhale ihtiyacı var bunun hediye.
Bak bundaki kanat e, kanatlar daha geniş.
Yer İsviçre, Arau.
Havada kalma ihtimali daha yüksek bu kuşun.
Senin hemşehrilerin çok olduğu bir yer. Konyalı abilerimiz. Şöyle Konyalı Ömer arkadaşımız herkese selam söylüyor. El sallıyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hollanda.
Arkadaşlar bu yavruya fiyat vermek isteyen var mı? Erkek bir, bir yavru. Fiyat vermek isteyen var mı?
Arkadaşlar.
Şöyle bakın.
Silik Arap. Ayağında markası yok ama bileziği var. Yeşil bilezik.
Yavaş yavaş yavaş. Araba Konya'ya.
Bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Şey. Hadi
Arkadaşlar kuşa fiyat yoksa kuşu kaldırıyorum.
Mavi getir. Mavi koysun abi. Aha mavi getir.
Ee, Kasım Usta, bu kuşu ee, Sinan abimize hediye etmek istiyoruz.
Tabii tabii.
Ha, sıkıntı yok değil mi Sinan?
Yok yok, sıkıntı hiç sıkıntı yok.
Sinan Ustam, bu kuş sana hediyedir.
Yok başkasına da hediye edebiliriz.
Teşekkür ederim.
Biz kendimiz
Yok
Yok yok yok, bu
şeyimize değil.
yok yok, yok, hiç sıkıntı yok.
Sinan Ustam'a hediyedir.
Hiç şey değil yani. Bizim için problem yok.
Her şeyi sana bırakmışız.
Doğu Güven kardeşim, sen de hoş geldin. Arkadaşlar böyle şeyler hakikaten çok önemli. Yani
Şahin. Bir tane sökük kuş koyacaksın.
Şahin sana üç biraz yavru da sana vereyim, götür uçur.
Tamam, sökük bir kuş.
Tamamen sökük. Sadece kanat verip uçuracaklar.
Uçacak yerini var mı?
Tamam.
Yok.
Her şeyin garantisi benim.
He?
bir daha tekrarlar mısın Coşkun abi?
Abi bu kuş söküktür.
Tabii ya, onu al götür uçur.
Bir yaşında.
Hazır hazır zaten.
Baba Konya'dır.
Hava oynuyor.
Annesi Irak kırığıdır.
Şu arkadaşlar.
Çakmaklıdır. Tamamen söküktür. Söktükten sonra damızlık için makasa vurdum bir erkek kuş.
Helal olsun.
Her şeyle söküktür. En ufacık bir sıkıntısında para, parası hiç önemli değil. bir lira da olsa fark etmez. Geçenk de gitse fark etmez.
Şahin.
Garantisi benim.
O erkeğin Mehmet'e hediye et.
Geschenk dediğimiz arkadaşlar hediye.
Hediye de, hediye de gitse fark etmez. Yani birisine de hediye versek
Dumanlı mı?
O uçuyor.
kuştan memnun kalmazsa telefon numaram buradadır.
Tabii
Alsa da telefon numaram buradadır.
aşı değil mi?
Tamamen sökük bir kuştur.
Aşı değil.
Ama benden tavsiye, çok kızgın bir erkek önce bir yavru
Benim kuşlar da uçuyor. Oraya şey
Eşlesinler.
yumurta görsün.
Eyvallah.
Arkadaşlar on sekiz kişi olduk.
Arkadaşlar
Ee, canlı yayındakiler de verebilir.
gerçekten hani güzel bir kuş.
Biz onu gönderebiliriz.
Tüy yapısı.
Kardeşleri bu arada da Fransa'ya hediye gidiyor. Bir alt kardeşleri.
Eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir kuş.
Şu kuşu görelim.
Orijinale yakın bir kuş. Tabi hazır.
Tamamen hazırdır.
Sökülmüş.
Zaten sökmedim, hiçbir kuşu makasa vurmuyorum.
Kuşun dışkısına da bakabilirler. Kuşun dışkısı da sağlıklı.
Sağlıklı kuş. Kuş sağlıklıdır.
Aşılar, aşısı var mıydı? Bunun aşısı yapıldı değil mi?
Yapıldı. Başkanımız tarafından yapıldı bizzat.
Tamam.
Eyvallah.
Solothurn.
Ha belli kuş berraklı.
Solothurn. Ja.
Her her türlü garantisi bendedir.
Arkadaşlar bu kuşa bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Var mı?
Gerçekten güzel bir kuş.
Coşkun abi senin yanına geliyor.
Hey, sechs Stück.
Seni tanıyor.
Ja, aber nicht so viel gezüchtet. Das Jahr, keine Zeit, Kind.
Arkadaşlar bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Hıdır Hemşom sen de hoş geldin.
Weiße.
İstanbul'a selamlar.
Ah, das ist schön.
İsviçre'deyiz. Şöyle ufaktan bir e, ihale yapıyoruz. İhaleyi de e, Şahin arkadaşımız sunuyor.
Und wo hast du deine geholt? Von
Son üç kuşa geldik.
Arkadaşlar bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Zaten fazla kuş yok arkadaşlar.
Maşallah kuş yerinde durmuyor. Ramazan yapış.
Arkadaşlar
Ramazan.
Yer yok, çok güzel.
Ee, arkadaşımız Hüseyin Soydaş arkadaşımız diyor. Yavru gördü mü diyor.
Hey, aber meine auch von Deutschland, von Terra geholt.
Bu yavru görmedi.
Görmedi mi?
Yavru görmedi. Yumurta gördü, yavru görmedi.
Von Terra.
Yumurtasını altından çektim onu.
Der, der hat auch nur Weiße.
Eyvallah. Yani yumurtladı, çektin, yavru görmedi.
gerçekten güzel bir kuş.
O zaman daha kanatları makasta değildi.
Dieser ganz oben.
Aynen.
Ama sökük kuş. Tamamen söküktür, garantisi bendedir.
Nein, nein, Bosnien. Aber er hat von Bayern seit zehn Jahren
Arkadaşlar haz,
Sadece kanat verip uçurulacak.
bestellt und äh,
hazır kuşa fiyat
Ve
immer nur
vermek isteyen var mı?
biraz da e, şey vermesi lazım.
Nur der die halbe Stunde gibt es die ganze Zeit.
Uçurmaları lazım.
Tabi illaki kaç aydır yatıyor
Für fünfzehn bis dreißig
Hamlığı vardı
kuş.
Meter.
yani, üzerinde hamlığı vardı.
Aber immer schön.
Tuncay hoş geldin.
Zaten kanat
Ja, nur,
Aleykümselam.
kanatları kanatları bir buçuk ayda
nur Weiße. Ich habe nur
İsviçre'deyiz.
gelir.
zwei Paar genommen, ein Paar habe
Bize selamlar.
Kuş
ich
Yani iki ay sonra
garanti.
in Valera, Paar Tag genommen und ein Paar
kendin yani
Bunun zaten
habe ich
İsviçre'deyiz
kardeşinin birisini ben kupaya
Die habe
arkadaşlar.
hazırlıyordum. O kupaya hazırladığım kuşu da Fransa'ya hediye ediyoruz.
viele äh, gemixt. Weiße mit Sabuni, dann sind Bakterien rausgekommen.
Güzel bir muhabbet yaptık. Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Aber die ziehen
Şimdi burada şöyle.
kuş on üç kuyrukmuş gerçekten kuyruk yapısından anladım kuşun kuyruk
nicht siebzig Meter. Ja.
Baba Konya zaten.
kuyruklarının fazla olduğunu.
Ja.
Bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Und wir auch. Ja.
Damızlık bir kuş, yani
Jetzt etwa
Daha bir yaşında, bir yaşında.
izlenmiş. Da, damızlık da yapılabilir. En azından yavru yumurta da gösteriyor.
siebzehn Paar habe ich hier.
Altındaki yavrusu da uçurulur.
Fatih Karamürsel arkadaşım sen de hoş geldin.
Bu ara kendisine de bir şey yapılabilir.
Vorher ich habe nur Taube genommen, wo ich habe gesehen, Weiße
İsviçre'deyiz arkadaşlar. Az önce beş altı tane kuşumuz,
Güzel bir kuş.
wurde nicht geholt, so
son üç tane kuş kaldı.
Kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
schauen Farben nicht. Ja, und ich habe jetzt zehn Jahre immer fast nur gleich.
İki tane de derneğin
Und jetzt kaufe, dann kaufe ich die gleiche.
Arkadaşlar fiyat verilmiyorsa kuş ka kalkmıştır.
alakası
Dann einfach wieder kaufen, aber ich habe schon
Abi bunu
Tamam.
viele jetzt
nereye alıyorsun?
O o zaman bizim şey Recep
Und äh, weiß ich schon meine Probleme
Tamam.
Usta'ya gitsin.
schon verkauft.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Sinan onun yerine koy.
Arkadaşlar bu, kuşu, bu, bu üç kuş da Fransa'dan geldi.
Şuraya bakın.
Ee, Mesut Ece'den geldi bu kuşlar.
Scheißland, kannst du nichts machen.
Ay, bu, bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Sağlığından tut o
Bu kuş hazır. Yani ben bu kuşu üç beş kere gidip başkanın yanında izledim. Kuş saatini doldurdu. Ama kuşta fişek, altı doluluk, her şey var.
nefes sorunu var.
Sadece eke kuş yavrulukta uçmuş, görev kapmış. Ekelikte saatini doldurmadı, yani doldurmuyor. Damız, damızlık için ayrıldı. Başkan kulüp, e, kulübe hibe etti.
Sen
Arkadaşlar, fiyat var mı?
Hanifi sen de hoş geldin kardeşim.
Var mı bu kuşa? Arkadaşlar, kuşa fiyat var mı?
yirmi frank var.
yirmi frank Coşkun abiden.
yirmi bir hafta benden destek Coşkun abi.
yirmi frank İrfan abimizden. Arkadaşlar destek vermek isteyen var mı?
yirmi frank da ben veriyorum.
on frank abimizin ismini, yirmi frank altmış frank oldu.
yirmi frank.
Arkadaşlar canlı yayında da şey yapabilirsiniz.
Arkadaşlar destek vermek isteyen var mı? Bu kuşun parası kulübe hibe. Para kazanmak için getirilmedi. Kulüp için getirildi. Arkadaşlar fiyat vermek isteyen
Gökhan sen de hoş geldin kardeşim.
yirmi euro da benden.
var mı? yirmi frank diyelim. yirmi frank da Ömer kardeşimizden ee, seksen oldu.
yirmi de benden.
yirmi de Kasım abimizden yüz oldu. Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı? Ne kadar?
Ali.
yirmi de abimizden isim neydi? Mustafa abimize yirmi frank yüz yirmi oldu. Arkadaşlar destek vermek isteyen var mı?
Onda benden.
on da Sinan abiden yüz otuz. Fiyat vermek, destek vermek isteyen var mı bu kuşa? Arkadaşlar destek vermek isteyen var mı? Gerçekten iyi bir kuş. Arkadaşlar bu kuşa fiyat vermek isteyen, destek vermek isteyen var mı? yüz otuz frank fiyat verildi. Arkadaşlar destek vermek isteyen arkadaşımız var mı? Arkadaşlar başkanım yüz otuz frank verildi. Bu kuşu e, Coşkun abimiz alıyor. Bu kuşu yok başkan, öyle bir şey yok.
Abi taban fiyatı
E, bu kuş buraya çıktı. Yani çekme gibi bir lüksümüz yok.
yok, çekmiyoruz.
Kuş Coşkun yok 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 bitti o iş.
Biraz daha yaklaşırsanız Coşkun.
Bu, bu kuş Coşkun abize hayırlı uğurlu olacak. Başka fiyat vermek isteyen, evet evet tabii tabii.
Yabancı değil, Coşkun da yabancı değil, sorun değil.
Bu kuşa fiyat vermek isteyen, destek vermek isteyen onda Hüseyin abiden yüz kırk frank oldu.
on verdim, on verdim.
Arkadaşlar bu kuşa fiyat vermek isteyen var mı?
Başkan Winterthur'un kuşu oldu.
Arkadaşlar. Aynen. Bu kuş
<laughs> Canın sağ olsun. Kuş senden değerli değil.
Coşkun abimize hayırlı uğurlu olsun. Gerçek anlamıyla güzel bir kuş abi. Ben her zaman böyle iyi kuş sunmadım.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben
Evet arkadaşlar, şu anda e, İsviçre Aargau'dayız. Misafir olduğumuz restoranın sahibi, ayrıca ihale de burada düzenleniyor. Sağ olsun e, güvercin dostları için kendi restoranını e, kullandı. Bu amaç için sağ olsun. Şimdi hem kendisini tanıyalım hem restoranı tanıyalım. E, başlayalım sen nasıl başladın e, bu güvercin meselesi, güvercin hikayesi, oradan başlayalım ilk önce.
Tamam abi. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen de abi hoş geldin. Abi bendeki kuş sevinci çocukluktan gelme. Ben çok da meraklıyım zaten kuşa. İşte bundan yirmi sene önce Türkiye'den çıktık, buralara geldik. O yüzden kuşçuluğu bıraktım zaten.
Evet.
Burada tekrardan bir arkadaşım vesilesiyle buraya tekrardan başladım. iki bin on beşte.
Evet.
Abi yedi senedir kuşları taşıyorum yani. Bir de abi kendi gösterdiğim kuşlar Konya kuşu.
Evet.
Ben beyaz kuşları seviyorum. Ak kuş diyoruz biz.
Maşallah.
Yani diğer renk kuşları fazla tercih etmiyorum. Benimki abi kuşta ses olması lazım. Bir de güzel tokatlaması lazım.
Evet.
Hafif şöyle rampalı. Dama yakın. Böyle beş on metreden alırım kuşlar tercih ediyorum.
Benim gönlüm hoş etsin.
Aynen öyle abi.
Seferini yapsın.
Aynen öyle.
Gönlümdeki kuş bu. Beyaz da istiyorum dedim. Beyaz. Ee, nerenin beyazları bunlar? Konya ama Konya'nın kendi kuşları mı?
Konya'da. Konya kendi kuşları.
Ben duyduğum kadarıyla böyle Konya kuşları biraz yukarıdan alır diye.
Abi şimdi Konya'nın hakiki kuşu Konya havacı kuşu deriz biz.
Evet.
Abi onlar orta menzilde oynuyor. Bir minare boyunca. Onlar dama gelmiyor.
Evet.
Ama benim tarz kuşlarım abi dama geliyor.
Tam öyle.
Evet abi. Yani öyle yere bir iki metre gelmezler ama şöyle beş altı metreden alırlar.
Peki
Şöyle sesli sürat.
bahçende mi besliyorsun, özel bir arazide mi besliyorsun? Burada biliyorsun bu biraz problem.
Abi bizim şimdi bizim ikinci restoran var. O da burun tarafında.
Evet.
Restoranın arka bölümünde. O tarla gibi bir yer. Orada bir kümesim var işte.
İnşallah buradan sözünü de alıyoruz, ziyaret edeceğiz arkadaşlar.
Tamam, sıkıntı yok. Buyurun gel kapın açık.
İnşallah. Restoranın adı nedir?
Aleyk abi.
Allegra. Buranın özel spesiyeli nedir mesela?
Vallahi bizim mutfağımız İtalyan ve İsviçre mutfağı.
Evet arkadaşlar, Aargau'ya geldiğiniz zaman mutlaka uğramanız gereken yerlerden biri.
Aynen.
Ee, ve ayrıyetten dediğim gibi e, sağ olsun kendisi e, güvercin ihalesine de e, destek verdi.
Aynen.
Peki bu nasıl oldu da bir anda e, bu ihale ortaya çıktı?
Vallahi abi şöyle de aslında Fransa'da yapmak istiyorlardı. Orada da olmadı. Bana sordular. Dedi ki böyle bir şeyimiz var. Burada yapmak mümkün mü yani?
Evet.
Dedim sıkıntı yok. Zaten aynı gruptayız. Aynı dernekte üyeyiz.
Aynen.
Dedim sıkıntı yok. Ne zaman isterseniz yapabiliriz yani.
Görüyorsunuz arkadaşlar, dernek üyeleri elinden geleni yapıyor e, kulübü kalkındırmak için. Zaten ihalede de göreceksiniz biraz sonra. Herkes elinden geleni yapıyor. Ben de girdim ihaleye az buçuk.
Aynen öyle.
<laughs> Ee, yine az da olsa bizim de desteğimiz olsun.
Ya bir de gurbet eldeyiz biliyor musun? Böyle kuş bir vesile oldu bize.
Evet.
Yani bu kadar insanın bir araya gelmesine.
Kesinlikle.
Yani bence güzel bir şey yani.
Evet, çok teşekkür ederiz kendisine gerçekten. E, desteklerinden dolayı. Ayrıca dediğim gibi e, Arga'ya uğradığınızda kesinlikle Allegra e, restoranına e, ziyaret edin ve buranın spesiyel İtalyan e, yemeklerinden deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Rica ederim abi. Evet abi. Bir de, bir de şu var abi, ben sadece yani buraya geldiğiniz için bugün için demiyorum yani. Her zaman kapım açık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kuş olsun, yemek olsun, sohbet olsun, hiç sıkıntı yok yani. Gönlüm hoştur yani. Bir de bol, bol
Sağ olun. Bir ayağımız da artık burada arkadaşlar.
Evet.
İnşallah geleceğiz tekrar.
Ne zaman isterseniz çıkın gelin abi. Sıkıntı hiç yok.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten hem desteklerinden dolayı hem e, güzel şeyler başarmışsın. Onlardan dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyoruz sana. Ee, İnşallah dostlarımız da ayrıyeten ziyaret edip başka bir e, ihalede yine karşılaşacağız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
İnşallah abi.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sen de abi.
Söylemek istediğim bir şey varsa buradan bütün dostlara, arkadaşlara, güvercin camiasına.
Vallahi herkese herkese buradan selamlarımı sunuyorum. Size tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sana da abi.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
İnşallah gönlünüz, gönlünüzce olmuştur. Her şey iyiydi.
Vallahi gönlümüzde umduğumuzdan daha çok e, oldu. Çok cana yakın insanlarla yine tanıştık.
Tamam.
Gerçekten e, tanımadığımız İsviçre'de insanlar vardı.
Sevindim abi.
Sen de dahil.
Evet abi.
Hep e, sanal alemden görüyorum, kuşlarını da görüyorum.
Evet abi.
Ama şahsen tanışmışlığımız yoktu. O da işte yine güvercin dostluğu vesile oldu.
İşte bugün yani vesile oldu.
Yine e, yeni bir arkadaşımızı tanıdık.
Aynen.